TV111'den herkese merhaba. Cam Kulübe'den de bu bölüm ve takip eden 3 bölümde Bediüzzaman'ın mahkemelerinden bahsedeceğiz. İlk olarak Eskişehir Mahkemesi'ni konuşacağız bugün. Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eskişehir Mahkemesi Bediüzzaman Isparta'dayken başlayan ve Eskişehir'e taşınmalarıyla orada bir müddet de hapiste tutulmalarıyla devam eden ve nihayetinde 11 aylık kendisine ve 15 talebesine de 6'şer aylık cezayla son bulan fakat idamla yargılandıkları halde bu cezaların geldiği bir mahkeme süreci. Öncesinde yaşananlar nelerdi? Bediüzzaman ve talebeleri neden 1935 yılında Eskişehir Mahkemesi ile ve idam kararı isteyen bir suçlamayla karşılaştılar?
Evet. Aslında Eskişehir Mahkemesi'ne giden süreç tek parti yönetiminin muhalefeti ortadan kaldırmaya dönük kullandığı taktiklerin klasik dışa vurumlarından birisidir. Baktığımızda Türkiye'de Şeyh Said hadisesinin Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı takiben ortaya çıktığını ve tek parti rejiminin Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile Şeyh Said hadisesi arasında ilişki kurduğunu ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı bu hadiseye müzahir olmakla suçlayıp kapattığını görüyoruz. Aynı şekilde <clears throat> Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ndan nispeten farklı olmakla birlikte toplumda biriken devrim karşıtı büyük enerjiyi açığa çıkarma ve bunu nötralize etme olarak ifade edebileceğimiz Serbest Cumhuriyet Fırkası hadisesinde de benzer bir durum ortaya görüyor. Benzer bir durumun ortaya çıktığını görüyoruz. Toplumda biriken muhalefet potansiyelini açığa çıkararak onu etkisizleştirmeye dönük bir girişim olarak okumak mümkün Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı. Dolayısıyla Serbest Cumhuriyet Fırkası sonrasındaki gelişmelere baktığımızda zaten siyasi katılıma hiçbir zaman dahil edilmeyen Kürt bölgelerini dışarıda bırakırsak ki belediye seçimlerinin orada hiç yapılmadığını biliyoruz. Genel olarak atamanın tercih edildiğini. Belediye seçimlerinin yapıldığı bölgelerde de Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın güçlü çıktığı bölgelere müdahale edildiğini ve buraların kriminalize edildiğini görüyoruz. Menemen hadisesi bunun açık bir örneğidir. Çünkü Menemen'de ve genel olarak İzmir'de Serbest Cumhuriyet Fırkası çok büyük bir teveccühe mazhar olmuştur. Menemen'deki hadisenin kurgu boyutu artık tarihin bize emanet ettiği bir vaka olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu kurgu üzerinden Serbest Cumhuriyet Fırkası'na destek veren anlayış ve bu anlayışın taşıyıcıları ağır bir şekilde cezalandırılmıştır. Benzer bir hadisenin Bediüzzaman üzerinden ve ona yakınlık duyanlar üzerinden örgütlenmeye çalışıldığını görüyoruz. Ancak bunun için objektif Gerekçeler üretebilmek hiç de kolay değil. Dolayısıyla objektif gerekçelerin üretilemediği bir ortamda ki eş zamanlı olarak baktığımızda aslında bizim bunun Trakya'daki hadiseleri de düşünmemiz mümkün. Trakya bölgesinin Yahudilerden arındırılmasına dönük olarak üretilen kurgusal sebepleri hatırladığımızda tek parti Cumhuriyet Halk Fırkası'nın bu konuda son derece profesyonel beceriler geliştirdiğini söylememiz mümkün. Dolayısıyla öncelikle bahaneler üretme, bahaneler üzerinden sağlanan gerekçelerle devlet gücünün harekete geçirilmesi ve istenen amaca ulaşılması gibi bir kurgu bu. Aynı şekilde Bediüzzaman ve ona yakınlık duyan, henüz talebeleri kavramını kullanamıyoruz. Tırnak içerisinde Nurcu kavramını da henüz kullanmamız söz konusu değil. Esasen Bediüzzaman'la onun yazdığı metinleri okuyan insanlar arasındaki ilişkinin nasıl tanımlanacağı konusu henüz muğlak ve müphem bir şekilde karşımıza çıkıyor. Çünkü bölge halkının Bediüzzaman'a verdiği isim Hoca Efendi, Hoca Efendi'dir. Bediüzzaman bir şeyh değildir, bir tarikat lideri değildir. Cumhuriyet dönemiyle birlikte ortaya çıkan yeni bir gelişmeden ve oluşumdan aslında bahsediyoruz. Bu da genel olarak tarikatlar üzerinden ortaya çıkan dini örgütlenme biçiminin yeni bir form kazanması ve tarikattan bağımsız dini grupların yavaş yavaş teşekkül etmeye başlaması. Nurculuk bizim sonradan benimsenen ve hala varlığını sürdüren Nurculuk adlandırması üzerinden belirginleştiğini söylememiz mümkün. İşte ilk defa Eskişehir mahkemesine ve hapsine giden süreçte bunun yavaş yavaş devlet tarafından gözlendiğini ve ortadan kaldırılması için kriminalize edilmeye ihtiyacının duyulduğunu görüyoruz. Eğer siz Bediüzzaman'ı ve onun yazdığı metinleri ve bu metinleri okuyanları kriminalize edebilirseniz o zaman sizin bunları toplumun gözünde itibarsızlaştırma ve devlet nezdinde de bir tehdit kaynağı olarak tanımlama imkanınız ortaya çıkmış olur. Esas itibariyle Eskişehir Mahkemesi'ne ve hapsine giden sürecin arkasındaki siyasi motivasyon budur. Burada belki şunu da not etmek gerekir. Bediüzzaman'ı tek parti yönetiminin kurucu kadroları çok yakından tanımaktadır. Nihayetinde Cumhurbaşkanlığı makamını işgal eden Mustafa Kemal Paşa'nın ve Başbakanlığı deruhte eden İsmet İnönü'nün Bediüzzaman'ı yakından tanıdığını biliyoruz. En azından Ankara'daki 7 aylık dönemi üzerinden Bediüzzaman'ı çok yakından tanıdıklarını biliyoruz ve dahası Bediüzzaman'ın 1925 Şeyh Said hadisesinden sonra bütünüyle keyfi bir şekilde herhangi bir mahkeme kararı olmadan, somut bir suçlama olmadan sürgüne tabi tutulması ve Burdur ve Isparta'daki geçen süreden sonra 1927 Mart'ından itibaren Barla'da bir dağ köyünde kendisini hiç tanımayan, kendisiyle aynı dili konuşmayan bir çoğunluğun ortasında tek başına yaşamaya mahkum edilmesi bununla yakından ilişkilidir. Nihayetinde şunu da biliyoruz, İçişleri Bakanlığı kanalıyla Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliğine iletilen haftalık, aylık ve yıllık raporlar Bediüzzaman'ın sürekli olarak takip edildiğini, gözlendiğini, yaptıklarının ve faaliyetlerinin Cumhurbaşkanlığına da rapor edildiğini bize söylüyor. Bu anlamda devletin tepesinin yakından ilgilendiği ve takip ettiği önemli bir figür, her ne kadar önemli bir figür olarak karşımıza çıkıyor Bediüzzaman. Ve bu yüzdendir ki unutulmaya ve unutturulmak üzerinden yok edilmeye çalışılan bir figür. Ama Bediüzzaman'ın yok edilmeyen ya da edilemeyen bir figür olarak arz-ı endam etmesi, deyim yerindeyse Bediüzzaman'a dönük olarak devletin zirvesinin benimsediği politikanın başarıya ulaşmadığını gösteriyor. Bediüzzaman Barla'ya geldikten sonra devletin Kemalist reform projesi üzerinden toplumu sekülarize etme, sekülerleştirme, toplumun iman temellerini sarsma, kurumsal dini eğitimi ortadan kaldırarak geçmişte ve bugün içerisinde dini hatırlatan her türlü unsurun şahsi ve kamusal hayatın dışına itilmeye çalışılması ama buna mukabil olarak Bediüzzaman'ın yaptığı çalışmalarla rejimin gerçekleştirdiği faaliyetlere paralel bir şekilde bir karşılık üretilmesi rejim açısından kabul edilemeyecek bir durumu ortaya çıkarıyor. Nasıl bu? Allah'a imanın sarsılması, ahirete inancın sorgulanması, Kur'an'ın tercüme edilerek tercümesinin Kur'an yerine ikame edilmesi ve bu ikame sonucunda Kur'an'ın sıradan, saçma sapan bir metin olduğu algısının yerleştirilmeye çalışılması ve Kur'an'ın beşerileştirilmesi sürecinin devlet eliyle desteklenmesi, kısacası devletin bütün sosyalleştirme ajanlarının, eğitim sistemi buna dahil, hukuk sisteminin ve güvenlik cihazının bunun için seferber edilmesine rağmen Bediüzzaman'ın önce Haşir Risalesini telif etmesi, sonrasında Batı medeniyetini temsil eden yerli güç, yerel ya da ulusal güçler de dahil olmak üzere bu medeniyetin aciz, Kur'an'ın muciz olduğunu ortaya koyan bir eser olarak 25. sözün telif edilmesi, sonrasında devam eden çaba, Bediüzzaman'ın faaliyetlerinin İslam imanının ortadan kaldırılmak istendiği bir vasatta, devlet eliyle ortadan kaldırılmak istendiği bir vasatta yeniden inşa ve tesisini gerçekleştirdiğini ve bunun yasaklara rağmen elden ele Osmanlı alfabesiyle çoğaltılarak istinsah ve tebyiz suretiyle toplumsallaştığını görüyoruz. Bu toplumsallaşma süreci rejim açısından kabul edilemeyecek bir durum ortaya çıkarmıştı. Bu nasıl gerçekleşmişti diye, nasıl bir ortamda gerçekleşti diye sorduğumuzda aslında üzerinde hayli çalışılması gereken bir tablo karşımıza çıkıyor. Bakın, Türkçeyi Kürtçe aksanla konuşan, kendisini ifade etmekte zorlanan ama arkasından çok önemli bir bakiyeyi taşıyarak gelen, bu yüzden de yeniden ürettiği İslami dil üzerinden Barla'da arayış içerisinde olan insanlarla temas etmeyi başaran, ortak İslami dilin bir araya getirdiği, dolayısıyla İslam cemaati üzerinden ortak bir ruh ve dilin inşa edildiği bir mekan olarak tebellür ediyor Barla. Ki bu Barla 1000 kişinin yaşadığı bir dağ köyü. Burada Türk Ocağı'nın Barla versiyonuna rastlıyorsunuz. Genç yurdu. Burada kaymakamın, nahiye müdürünün, baş öğretmenin özel olarak Bediüzzaman'la uğraştığını ve mesela Bediüzzaman'ın Kürtlüğünü problematize ettiğini görüyorsunuz. Bu Kürt hocayla Türk olan, Türk kanı taşıyan Türk hamiyetperverleri asla ilişki kuramaz, kurmamalı üzerinden güçlü bir propaganda geliştirilmeye çalışıldığını da burada not etmek gerekiyor. Ama henüz milliyetçiliğin nüfuz edemediği, tırnak içerisinde geleneksel dindar insanlar bu propagandaya itibar etmemişlerdir. Rejimin amento haline getirdiği ezberler henüz toplumsallaşmadığı için burada Bediüzzaman'ın ürettiği ve o insanların da arayıp bulmakta zorlandıkları ortak İslami dil, hadi Mardin kavramını kullanarak lehçe ve söylemin Bediüzzaman'la o insanlar arasında manevi bir rabıta oluşturduğunu ve bu rabıta üzerinden bu insanların Bediüzzaman'la ilişki kurduğunu, onun ihtiyaçlarını gidermek için pervane olduklarını ve nihayet onun metinlerini yazdıklarını gösteriyor. Çünkü Bediüzzaman yarı ümmi birisi. Yazısı iyi olmayan, çok yazamayan, dolayısıyla da kendi telif ettiği metinleri yazdırarak kaleme alan birisi ve burada da katip fonksiyonunu ifade edebilecek insanların varlığı kritik bir değer taşıyor ve bu insanlar Barla'da yaşayanlar arasından çıkabiliyor. Dolayısıyla rejimin öngördüğü toplumsal hedeflerin gerçekleştirilmesi açısından Bediüzzaman ve yaptığı faaliyetler kabul edilemez bir konumda ve büyük bir meydan okuma temsil ediyor. Bu meydan okumanın tırnak içerisinde yasal ve meşru zeminler üzerinden ortadan kaldırılması mümkün değil ve bu gerçekleşmiyor.
Yani unutturulmak istenen 1925'te bağlamından, dayandığı toplumsal bağlamdan kopartılarak Barla'ya sürgün edilen Bediüzzaman'ın unutturulamayışından kaynaklanan artık farklı mücadele yollarıyla susturulma çabası var önümüzde.
Evet. Evet.
Ve bu amaç üzere 1935 yılında 10 yıl sonra Bir mahkeme süreci başlıyor. Bu mahkemedeki suçlamalar zannedersem 3-4 başlıkla toplanabilecek suçlamalar.
Evet.
Birincisi gizli cemiyet kurma, ikincisi rejim aleyhtarlığı veya aleyhtar olma ihtimali, üçüncüsü ise dini siyasete alet edebilecek olmak ve buna dayanan irtica suçlaması. Bu suçlamaların tamamı 163. Maddeye dayandırılarak yapılıyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Ve kendisi bu suçlamalara cevaplar veriyor mahkeme sürecinde. Öncelikle biz bu 163. Maddenin ne olduğunu, neden önemli olduğunu ve bu suçlamaların nereye, nelere dayandırıldığını konuşalım.
Evet.
Ardından müdafaa kısmına geçelim.
Doğru. Şu nokta önemli aslında söylediğiniz hususlara gelmeden önce. Bediüzzaman'ın siyasi bir figür olarak algılanması, sunulması ve siyaset üzerinden etkisizleştirilmesi. Bediüzzaman'ın tehdit parantezine alınarak Bediüzzaman'dan bir suçlu figürü üretebilmek için öncelikle siyasi faaliyetlerde bulunduğu iddiasının Bediüzzaman'a deyim yerindeyse yapıştırılması gerekiyor. Çünkü onlar açısından temel mesele siyasi açıdan bir tehdit oluşturmaması öncelikle gibi görünüyor. Aslında burada iki faktörü birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Bir hükümet, ikincisi Bediüzzaman'ın sıklıkla atıfta bulunduğu ve genel olarak savunmalarında hedef konumuna oturttuğu, asıl muhatap olarak gördüğü Bediüzzaman'ın Gizli İfsat Komitesi adını verdiği bir komite. Bu komitenin asıl amacı aslında hükümeti de, yargıyı da, orduyu da ve bütün kurumları alet ederek dinsizi devlet politikası haline getirmek ve toplumu sekülerleştirmektir. Bediüzzaman'ın muhatap aldığı ve asıl suçlamayı itham ettiği figür sahnenin önünde görünmeyen, arkasında yer alan ama devlet güçlerini bunun için suistimal eden ve kullanan bu komitedir. Bu komiteyi açık bir şekilde adlandırmaz ama zaman içerisinde bunu netleştirir. Ama burada şununla iktifa edelim biz. Netice itibariyle Bediüzzaman'ın en keskin eleştirilerini yönelttiği muhatabı hükümet olmaktan çok, hükümet gücünü kendi amaçları doğrultusunda seferber eden ve bunu toplum üzerinde demokrasinin kılıcı gibi kullanan bu gizli fesat komitesidir.
Burada bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Bu komiteden bahsederken Bediüzzaman belirli bir gruptan, bir yapıdan bahsediyor mu? Yoksa bu bir zihniyet olarak tanımlanmış bir yapı mı?
Aslında bu,
Yani gizli komite dediğimiz zaman hani masonik göndermeleri olan bir gizli örgütten mi bahsediyoruz?
evet. Evet.
Yoksa devletin başında bulunanları da etkileyen bir zihniyet yapısından mı bahsediyoruz?
Evet. Aslında ben bundan kompozit bir grup imasını anlıyorum. Bu da şu anlama geliyor. Esas itibariyle siyasi yöneliminden bağımsız olarak, isterse bunun içerisine topyekün batılılaşmayı esas alan batıcıları, isterse misyonerlik üzerinden toplumu dönüştürmeye çalışanları, isterseniz masonları, isterseniz komünistleri dahil edin, isterseniz kadının toplumsal ve siyasi bir figür olması üzerinden toplumu sekülerleştirmeye çalışan akımları dahil edin. Temel itibariyle bu grubun özelliği devlet gücünü kullanarak toplumun zorla sekülerleştirilmesi, dinden arındırılması. Bu hedefi paylaşan ve bunun için devlet gücünü mobilize eden bütün gruplar bu gizli ifsat komitesi içerisine giriyor. Dolayısıyla Bediüzzaman'ın yazdıklarından mesela çıkarsayacağımız şey Kur'an'ın Müslümanların elinden alınması gerektiğini ya da Müslümanların onlardan soğutulmasının tek çözüm yolu olduğunu söyleyen Gladstone'dan Abdullah Cevdet'ten bugün bunu yakıştırabileceğimiz siyasi figürlere kadar birçok farklı kesimden Zekeriya ve Sabiha Serteller de dahil olmak üzere ki Zekeriya ve Sabiha Serteller'in rejimle, Kemalist rejimle ayrışan bir takım sosyal ve siyasi yaklaşımları olmakla birlikte komünist geleneğe mensup oldukları için sekülerlik, din dışılık ve toplumun dinden arındırılması noktasında ortak payda sahip olduklarını ve Bediüzzaman'a en keskin eleştirileri o dönem basınında yöneltenler arasında bulunduklarını görüyoruz gibi. Dolayısıyla bu Bediüzzaman'ın İngilizlere atfettiği El-Hannas vasfını hatırladığımız zaman açıktan görünmeyen, karşımızda amorf gibi duran ama gerçekte ulaşmak istediği amaç için her şeyi seferber edebilen, her türlü akım ve ideolojiden yararlanan ama bütün bu akım ve ideolojileri harekete geçirirken bunun toplumsallaşması için devlet gücünü gasp eden ama bunu yaparken aslında devlet görünümünde kendisini sunan bir yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu yapıyı isimlendirmemiz kolay değil ama netice itibariyle Bediüzzaman'ın Türkiye'deki sekülerleşme sürecinin ana aktörü, göz önünde bulunmayan ana muharriki olarak gördüğü örgütlü yapı bu. Bu örgütlü yapının hareket halinde olduğunu ve Eskişehir hapsine ve mahkemesine giden süreçte Bediüzzaman ve ona yazdıkları üzerinden böyle bir şeyi örgütlediğini görüyoruz. Burada çeşitli şekillerde bunun yapılmasının, yani Bediüzzaman'ın etkisizleştirilmesi, konuşamaz, yazamaz, insanlarla ilişki kuramaz hale getirilmesinin imkanının devlet güçleri kullanılarak, devletin bütün güçleri harekete geçirilerek gerçekleştirilmeye çalışıldığını görüyoruz. Bu güçlerden kastettiğimiz şey şu: bir, hukuk sisteminin hukuk dışı araçlarla suistimal edilerek bu amaca ulaşılması, bunun bütün araçları deneniyor. Bunun bütün araçları deneniyor dediğimizde Bediüzzaman'ın mesela evinden çıkması engellenebiliyor. Barla'nın hemen yanındaki Bedre köyüne gitmesine bile izin verilmiyor. Kırlara çıkmasına izin verilmiyor. İnsanlarla en küçük bir şekilde etkileşime girmesine izin verilmiyor. Ne anlama geliyor bu? Yalnız başına yaşayan, yaşlı ve hasta bir insanın ihtiyaçlarını görebilmesi için onunla ilişki kurmaya çalışan köylülerin bile onunla temas etmesine izin verilmeyebiliyor. Mesela 6 ay Isparta'dayken, ki bu çok önemli bir şey, Barla'dan getirildikten sonra Eskişehir hapsi öncesinde hiç dışarı çıkmaması, hiç kimseyle konuşmadığı bir dönemdir. Bu dönem son derece önemli bir dönem tabii ki. İbadet dilinin Türkçeleştirildiği, tarikat yasağının getirildiği, belli dini ve geleneksel ünvanların kullanımının yasaklandığı bir dönemdir ve bu dönemde Bediüzzaman'ın neredeyse dışarıyla hiçbir ilişkisinin kalmadığını görüyoruz. Hiç kimseyle mesela resmi iletişim imkanlarını Bediüzzaman'ın kullanamadığını söylememiz gerekiyor. Ne anlama geliyor bu? Bediüzzaman mektup yazabilir. Kargo tırnak içerisinde gönderebilir ama bütün bunlar kontrol altında ve hiçbir zaman olduğu şekliyle muhatabına ulaşmıyor. Ya el konuyor onlara ya da onlar okunarak onlar üzerinden bir takım operasyonlara girişiliyor ki mesela Milas'taki İbrahim Halil Çöllüoğlu'na Bediüzzaman'ın gönderdiği risaleler ve burada bu risalelere gönderirken selam gönderdiği kişiler örgüt üyesi olarak toparlanıyor. Bunlar okunduğu için ve suçlu muamelesine tabi tutuluyor. Dolayısıyla Bediüzzaman bütün iletişimi de kontrol altında. Söylemek istediğim nokta şuydu. Devletin bütün imkanları kullanılmasına rağmen bir insanın İslam imanının kitlelerle buluşmasına imkan sağlayacak yeni bir İslami dil üzerinden ürettiği metinlerin toplumsallaşması engellenemiyor.
Ve aynı zamanda o mektuplara dair şöyle bir ifade de var savcılık suçlamalarında geçen şekliyle. Mektuplarının bir kısmında mahrem ibaresi bulunuyor ve bu mahremlik ibaresinin kendisine yöneltilen suçlamalardaki rejim aleyhtarlığıyla bağı şu şekilde kurulmuş oluyor. Mahrem yazdığı mektuplarında devleti yıkmaya veya rejim aleyhtarlığına suç teşkil edecek şekilde bir takım ifadeler bulunduğu şekliyle suçlanıyor Bediüzzaman. Evet. Bunu belki önümüzdeki programlarda da konuşabiliriz. Ben şu an şeyi konuşmak istiyorum. Mahkeme süreci nasıl işledi? Sonuçta idamla yargılanan Bediüzzaman ve 120 okuru, talebesi olarak adlandırmak henüz mümkün değil demiştik. Bir kısmı esnaf, bir kısmı başka işlerle meşgul olan bu insanların sadece Bediüzzaman ve 15 diğer kişi suçlamaları sabit bulunarak mı, sabit bulunmayarak mı, neye istinaden olunduğunu henüz bilmediğim 11 aylık ve 6'şer aylık hapis mahkumiyetiyle karar alınıyor. Bu süreç nasıl işliyor mahkemede ve bu sonuçtaki hapis mahkumiyetlerinin kaynağı neler? Yani suçlulukları sabit mi bulunuyor? Neye istinaden mahkum ediliyorlar?
Esasında tabii ki mahkemeye, cezaevine giden süreç tamamen kurgu, birbirinden bağımsız, hiç ilgisi olmayan birkaç risale metninin bulunması üzerinden kurgulanıyor. O dönem basınında da bu bir tartışma konusu. Bu büyük bir tırnak içinde irticai kalkışma ve tehdit mi yoksa sıradan bir vaka mı? İkisi de farklı imaları olan bir bakış açılarını yansıtıyor. Rejimin yerleşik olduğunu, güvende olduğunu düşünenler bunun sıradan bir adliye vakası olduğunu ifade ediyorlar. Rejim için büyük bir tehlike oluşturduğunu, irticai kalkışma niteliğinde bir tehlike oluşturduğunu düşünenlerse bunu büyütme ve alenileştirme eğilimindeler. Bu iki yaklaşım birbiriyle çatışma halinde ama aynı çizgiyi benimseyenler arasında ortaya çıkan bir farklılık bu. Esasında Bediüzzaman'ın ortadan kaldırılmak istendiğini sözlü tarih olarak ifade edebileceğimiz tanıklıklar üzerinden okuyabiliyoruz. İstanbul Fatih'te Sulukule'de oturan binbaşı Ruhi Bey'in Bediüzzaman'ı Eskişehir'e götüren müfrezenin başında bulunduğunu görüyoruz ve kamyonlar üzerinden nakliyatları gerçekleştirilirken uygun bir yerde Bediüzzaman ve ona eşlik edenlerin ortadan kaldırılması emrinin alındığını ve binbaşı Ruhi Bey'in bunu uygulamadığını, Bediüzzaman'la olan etkileşimi üzerinden de aslında kendi öznel dünyasında bir takım değişimlerin meydana geldiğini görüyoruz. Nitekim bunun bir işareti de bu nakil sonrasında binbaşı Ruhi Bey'in ordudan kovulmasıdır.
Öldürmediği için oradan.
Evet, bu emri yerine getirmediği için ve bu böyle bir emrin verilmiş olması muhtemeldir. Burada Bediüzzaman neden Isparta'dan Eskişehir'e götürülüyor sorusunu sorduğumuzda karşımıza tabii tek parti dönemi açısından hukuk bir anlam taşımaz ama bütün hukuk metinleri yerindedir. 1924 Anayasası da 1929'da kabul edilen Türk Ceza Kanunu da tabi hukuk, tabi hakim ilkesinin ihlal edildiğini görüyoruz. Çünkü suç mahalli eğer Isparta'ysa ve bununla bağlantılı Milas, Aydın, Antalya gibi yerlerden toplanan insanlarsa o zaman mahkemenin esas itibariyle Isparta'da gerçekleşmesi gerekirdi. Ama bunun keyfi bir şekilde o zaman için Temyiz Mahkemesi'nin de bulunduğu Eskişehir'e alındığını ve aslında yargılama süreci sonucunda Temyiz Mahkemesi'nin de Ankara'ya alındığını burada görüyoruz. Tabi hakim ilkesinin açık bir şekilde çiğnendiği bir vaka olarak karşımıza çıkıyor. Kısacası tek parti rejiminin Bediüzzaman'ı ortadan kaldırmak için her türlü yolu denediğini görüyoruz. Bediüzzaman'ın fiziki olarak ortadan kaldırılması çabalarının birincisi bu tür kurgularsa ikincisi de zehirleme hadiseleridir. Ve yaygınlıkla Bediüzzaman'ın zehirlenme yolu ile ortadan kaldırılmaya çalışıldığını görüyoruz ki bu zehirleme Sayılarının 19 ya da 21 olduğu belirtilir. Hatta vücuduna zerk edilen çeşitli vesilelerle, yemek aracılığıyla, işte aşılanma gerekçesi üzerinden farklı gerekçelerle Bediüzzaman aşılandığında zehirlendiğini ve bu zehirlerin vücudunda belli bir yerde toplanarak bir kitle oluşturduğunu biliyoruz. Zehirleme vakaları ve fiziki olarak ortadan kaldırma çabaları başarıya ulaşmamakla birlikte ki bundan hiçbir zaman vazgeçilmemiştir. Tek partili dönem bitene kadar bu politikalara devam edilmiştir. Uygun fırsat üretilebildiğinde bu denenmiştir. Dolayısıyla Bediüzzaman'ın tek başına koca bir devlete meydan okuması nasıl mümkün olabilmiştir sorusunu sorduğumuzda bu devletin Bediüzzaman'ı ortadan kaldırmak için her şeyi yaptığını söylememiz gerekiyor. Fiziki olarak ortadan kaldırma, hukuk yolunu kullanarak, illegal yollardan infazda bulunma, idam suçlamasıyla yargılanma ve nihayet zehirleme vakaları Bediüzzaman'ın fiziki olarak ortadan kaldırılmasına dönük olarak benimsenmiş politikalar olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu süreç, böyle bir süreç sonucunda gerçekleşen yargılamada hukuki bir sürecin yaşandığını söylememiz ya da beklememiz söz konusu değil. Yaşananlar baştan sona hukuk dışı illegal bir faaliyetin legal görünümlü olarak icra edilmesinden ibaretti. Bir tiyatro, bir yargı tiyatrosu sahnelendi ve bu sahneleme sonucunda o zaman için var olan anayasal ve yasal güvencelerin rağmına ceza hukukunda hiç kabul edilmeyecek bir mekanizmaya başvurularak vicdani kanaatle Bediüzzaman ve 15 kişinin mahkumiyetine karar verildi. Ceza hukukunda suçlar da cezalar da çok net ve tanımlanmıştır. Ceza hukukunun zorunlu gerekleridir bunlar. Vicdani kanaatle mahkumiyet ceza hukuku açısından kabul edilemeyecek bir durumdur.
Evet, esasında bu mahkumiyetlerin sebebi bizim için belli değil. Bunun bir başka sebebi de dava tutanaklarının henüz bizim erişimimize açık olmaması aslında. Eskişehir Mahkemesi özelinde bir çalışma var. TV111 programcılarından da olan Ahmet Özkılınç hocamızın bir çalışması.
Evet.
Ben isterseniz kitabı göstereyim. Ahmet Özkılınç Hoca'nın Akrebin Kıskacında kitabı Eskişehir Mahkemesi'ni Bediüzzaman'ın Barla'daki yaşamından başlatarak bir süreç olarak Isparta'ya gelişi ve Eskişehir Mahkemesi'nin ve oradaki hapis hayatının nedenlerini çok ayrıntılı ve doyurucu bilgilerle açıklayan bir kitap. Bu anlamda onu da tavsiye etmiş olalım. Ve programımızı da bu şekilde bitirelim. Önümüzdeki programda Bediüzzaman'ın mahkemelerinden Denizli Mahkemesi ile devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.